we um... Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişi ile karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişini özel gördüğünüz gibi makinemizde 60 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza yetkili katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce Süper Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Süper Loto çekilişinde makinemiz sizler için 60 toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Süper Loto'da 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Süper Loto çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız 149.991.903 TL. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz 21.32'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve süper loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz elde çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 58. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi millipiangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 43 Evet makinemiz şimdi Üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Üçüncü şanslı numara. Beş. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 46. Evet makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. Süper Loto çekilişinde 5 4 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatmak isterim. 5. şanslı numara 54 ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği 6. şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla 6. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Ve makinemizin belirlediği 6. şansı numara 6. Evet gördüğünüz gibi makinemiz Süper Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için küçükten büyüğü olacak şekilde bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 5 6 43 46 54 ve 58. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da Süper Loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 20'de 10 numara, saat 21.30'da ise Çılgın Sayısal Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecan ortak olmak istiyorsanız, sisalsans.com adresine girip, Oradaki seyirci onun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango Herkesin şansı